Merhaba, İstanbul Mehmet Akif Ersoy Hastanesi Radyoloji Biriminde HIMSS kapsamında yaptığımız çalışmaları sunacağım size. Öncelikle programımızı açıyoruz. Programda radyoloji tek bir modül altında birleştirilmiş. Öncelikle modülümüzü açarak ilgili birimimizi seçiyorum. Bilgisayarlı tomografi biriminden başlamak üzere ekranımı size tanıtıyorum. Evet, ekranım açıldı. Örnek hastalar üzerinden gidecek olursak, örneğin BT boyun istendiğini düşünelim bir hastaya. Ben örnek bir hasta oluşturdum. Hastamı aratıyorum. Hastam Murat Akça. İsteğimi kabul ediyorum. Hekim yukarıda açıklama yaptığı için bana ekstra bir soru sormuyor. Hastanın kontrastlı madde öyküsü var ve açıklama nedeni karşıma gelmektedir. Görüldüğü üzere hekim, hasta erkek hasta olduğu için sorgusu sorulmamaktadır. Çekim dozuyla ilgili ekstra ekrana bir not geldi. Bunu ekstra anlatacağım. Başka bir hasta üzerinden deneme yapmak istiyorum. Örneğin bayan bir hasta seçelim. Nurgül Şaşı. Hastaya BT beyin kontrastı girilmiş. İsteği kabul ediyor musunuz? Evet diyorum. Bu hastaya da gebelik var mı sorusuna istinaden hekim açıklama yapmış. Yine kontrastlı madde öyküsü var sorusuna istinaden yine hekim açıklama yapmıştır. Teknisyenin önüne açıklamalar gelmektedir. Radyolojide teknisyene ekstra soru sormamaktadır. Yine başka bir hasta üzerinden göstermek gerekirse hastamız Emine Yılmaz, BT boyun kontrastsız istenmiş. Hastayı kabul ediyoruz. Hastada gebelik var mı sorusu karşımıza gelmekte. Yukarıda hekim hastaya bu tetkiyi girdiğinde gebelik olmadığını belirttiği için teknisyene tekrar soru sormaktadır. Teknisyen ikinci kez doğrulama yapmaktadır. Gebelik var mı? Hayır diyoruz. Dikkat ederseniz kontrastlı madde öyküsü var mı diye sormuyor. Çünkü BT boyun kontrastsız istenmiştir. Bilgisayarlı tomografi bu şekilde. Aynı modül üzerinden MR birimine çağırdığımda hastam Nurgül Şaşı örneğinden Evet. MR'da da kalp pili var mı sorması gerekiyor. Hasta önce kabul ediyorum. Hastada kalp pili var mı diye soruyor. Yine hekim yukarıda hastada kalp pili var mı sorusuna hayır dediği için teknisyenin önüne tekrar soru sorması gerekiyordu. Burada da soruyu soruyor. Teknisyen de hastaya soruyor ve teyit ediyor. Kalp pili var mı? Hayır deyip geçiyorum. HIMSS kriterlerinden biri de doz bilgisiydi. Biz doz bilgisini şu şekilde kurguladık. Avrupa ve Amerika rehberlerine göre ortalama cihazın vereceği dozu belirledik. Bu doz miligray santimetre cinsinden. Hastayı çekim odasına aldığımızda çekim bittikten sonra çekimin cihaz üzerinde doz bilgisini görüp bu doz bilgisini teknisyen tarafından sisteme kaydetmesi şeklinde bir kurgulama yaptık. O da şu şekilde, yine hastamız Nurgül Şaşı, hastamızı az önce kabul etmiştik. Çekim odasına aldık, çekimi gerçekleştirdik. Gerçekleştikten sonra çekimi sonlandır diyoruz. Sonlandırdık, cihazın üzerindeki doz miktarını sisteme yazdık. Örneğin, sisteme yazdık, doz bilgimiz bu. Hasta kilolu olabilir, kilosuna göre aldığı doz değişebilmektedir. Dozu yazdık. Bize girilen dozun 1600 ama olması gerekenin 1500. Biz 1500 olarak belirlemişiz miligrey santimetre cinsinden. Burada açıklama istiyor. Doz açıklamamı yapıyorum. Örnek verdim burada. Tamam diyorum ve çekimi gerçekleştirmiş, doz bilgisini de girmiş bulunmaktayım. Burada ikinci gelişinde tekrar hasta hastanemize çekim olduğunda bu alt satırda bizim doz bilgilerimiz, aldığı hastaya ait alınan doz bilgileri sergilenecektir. Hastanın sonuç raporuna gelirsek, sonuç raporlarını radyolojide yapılandırmış şeklinde yaptık. O da şu şekilde göstermek istiyorum. Sonuç raporunu tıkladım. Eğer düz bir metin yazacaksak buraya, eğer yapılandırmış şablon üzerinden dolduracaksak ki ileride istatistik alma açısından bizim için kolaylık olduğundan şu şekilde combo box şeklinde maddelerimizi ayarladık. Örneğin koroner arter sistemi sağ dominant, kodominant şeklinde. Bu seçenekler artırılabilir. Bu şekilde seçmeli bir şekilde raporumuzu dolduruyoruz.
Yine bu doldurduğumuz raporu belli bir tarih aralığında listeleyebiliyoruz da. Yine raporlar, çeşitli raporlardan yapısal tarama BT'yi seçiyoruz. Yine bir tarih aralığında örneğin 1 Nisan 30 Nisan tarih aralığında koroner arter sistemi sağ dominant olan hastalarımı sorgulamak istediğimde ilgili tarih aralığında seçtiğim kriterde hastalarım ekrana gelecektir. Evet, tomografi birimi içinde yapılandırmış şablonun listesini alabilmekteyiz. Gördüğünüz üzere. Diğer bir radyoloji birimimiz ultrason. Ultrasonda meme USA yapılandırmış şablon yaptık. Öncelikle bunu göstermek istiyorum. Hastamızı önce kabul ediyorum. Kabul ettikten sonra hasta çekime alındı. Sonuç raporu yazma aşamasında hastamın sonucunu düz bir metin şekilde yazabildiğim gibi yapılandırılmış şekilde de seçebiliyorum. Örneğin glandüler yapısı böyle seçmeli şekilde karşıma gelmekte. Düşük yoğunlukta, orta yoğunlukta, yoğun. Modül kitle var, yok, şekli irregüler, düzgün gibi hastamın raporunu doldurabiliyorum. Yine bu raporu doldurduktan sonra belli bir tarih aralığında kitlesi var olanlar şeklinde ya da kisti var olanlar şeklinde sorgulayabiliyorum. Rapor işlemi bittikten sonra kaydet diyerek rapor işlemimi bitirmiş oluyorum. Evet, radyoloji biriminde yapılandırmış şablonları geriye dönük istatistiğini alabilmek adına örneğin ultrason üzerinden göstermek gerekirse yapısal tarama USG diye bir rapor tanımladık. Burada tarih aralığında örneğin 16 Nisan 30 Nisan tarih aralığında meme US yapılan hastalarımda kitlesi var olan hastaları süzmek istiyorum.
Ekranım sorguluyor. Gördüğünüz gibi 3 tane hastamda kitle tespit edilmiş. Bu hastalarımı verdiğim tarih aralığında listelemektedir.